Adı Özden Hanım. iki bin yirmi yılının otuz dokuzuncu tayı. Doğum tarihi bir Şubat iki bin yirmi. Babası Orçun, annesi Arzulu. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz altmış üç santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup Fırtınalı Deniz, Hasan, Işıtan, Keşiftay, Gülçil ve Bayçil isimli taylarla babadan, Güner Abla, Bilgeli, Çayda Çıra, Yüceer ve Ters Lale isimli taylarla anadan kardeştir.